E, Talihsiz bir sakatlıktan sonra Orsic'in e, yeniden takımla başlamasından sonra siz biraz zamana ihtiyacı olduğunu söylemiştiniz.
Orsic, después de una lesión muy importante, Orsic tuvo, necesitaba tiempo.
Geçtiğimiz hafta on birde yer verdiniz. İyi bir performans gösterdi.
Usted ha dicho también que la semana pasada jugó en el once inicial.
İstediğiniz noktaya ulaştı mı?
¿Cómo está?
E, yarınki maç için tekrar başarılar dilerim.
¿Qué, ¿En qué porcentaje está Orsic ahora?
altmış dakikalık performansı son derece iyiydi.
sesenta minutos, lo que, lo que ha dado, ha hecho, ha hecho un gran trabajo, pero no podemos criticar, no, no podemos pensar de eso, porque un año sin jugar no es fácil, porque ellos hacen muchísimas cosas, hay un gran trabajo y él vino preparado.
Şimdi şöyle düşünün. O ana bakmayın. Bir sene sonra ilk defa maçını oynuyor ve çok ciddi bir sakatlıktan çıktı. O kadar çok e, departmanlara uğrayarak geliyorlar ki sahaya. Onun için yazın kampına son derece iyi geldi. Bunu kendisiyle de o zaman daha hazırlık maçı oynamadan e, konuştum.
Le dije también a su cara, porque cuando vino en la pretemporada estaba preparado, había entrenado bien, estaba preparado.
Çok iyi geldin. Tabii ki mevkisi olarak orada önünde oynayan oyuncular vardı ama hiç teslim olmadan çalışmalarını yaptı.
Habían otros jugadores en su posición, nunca ha dejado, siempre se trabajó duro, porque en esa vida si trabajas siempre consigues esa oportunidad.
Her zaman çalışıyorsan fırsat geliyordur. Çalıştığın için, fiziksel durumun iyi olduğu için bu fırsatı da iyi kullanıyorsun.
Y ya que estaba trabajando, ya que físicamente estaba bien, Orsic ha jugado y ha jugado muy bien.
Orsic bunu çok iyi kullandı. Bunun süresini inşallah sakatlanmadan arttırarak devam ederiz.
Yo sé que él va a jugar mucho mejor y tiene eso.
Çünkü maç içinde de, maçın devre arasında da oyuncuların sakatlanma riski ve verileriyle ilgili devamlı bir data geliyor bize.
Porque dentro del partido, después del primer tiempo, hay riesgos de lesión. Nosotros siempre estamos recibiendo información y por eso estamos planeando.
Ona göre planlama yapıyoruz. altmış dakikası son derece iyi gitti.
Pero sesenta minutos, un gran trabajo y queremos continuar sin ninguna lesión.
Ee, onun için sakatlanmadan onu çıkartmamız lazım. İnşallah süresini uzatırız.